Bartın'daki AK Parti İl Başkanı Yaşar Arslan'ın otuz beş yaşındaki oğlu Muhammed Ali Arslan yirmi Ağustos Pazar günü yeni aldığı motosiklet ile İstanbul'dan dönerken Zonguldak'ın Devrek ilçesine bağlı Çaydeğirmeni beldesinde otuz dört F G sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz plakalı otomobile çarpışmış. Feci kazada ağır yaralanan Muhammed Ali Arslan gece yarısı aynı motosiklette bulunan arkadaşı Gökhan Katıoğlu ise kazadan doksan iki gün sonra tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmişti. Muhammed Ali Arslan'ın ölümünün seneyi devriyesinde ise Mevlid-i Şerif okundu. Muhammed Ali'nin hayattayken her gün beş vakit namazını kıldığı, vefatının ardından cenaze namazının kılındığı Bilal Habeşi Camii'nde okunan Mevlid'e AK Parti İl Başkanı Yaşar Arslan ve AK Parti Bartın Milletvekili Yusuf Aldatmaz'ın yanı sıra kamu yöneticileri, yakınları ve sevenleri katıldı. Kur'an-ı Kerim ve ilahilerin okunduğu Mevlid'de Muhammed Ali Arslan ve aynı kazada ölen arkadaşı Gökhan Katıoğlu için dualar edildi.
الأذقان فهم مقمحون. بالله من الشيطان الرجيم. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. جاءها المرسلون.
İl Başkanı Yaşar Arslan feci kazanın haberi aldığı anları ve olay gecesi yaşadıklarını ilk kez anlattı. Yaşar Arslan, canparemiz, çok kıymetli evladımızı geçen sene yaşanan elim bir kazada kaybetmiştik. Rabbim kimseye böyle bir acı yaşatmasın, kimseye evlat acısıyla sınamasın diyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Can paremiz, çok kıymetli evladımız geçen sene e, elim bir trafik kaza kaybetmiştik. Rabbim rahmet eylesin inşallah. Rabbim kimseye böyle bir acı yaşatmasın. Evlat, evlat acısı sınamasın. Gerçekten çok zor bir süreç yaşadık. Bu acının tarifi yok. Tabii ki her ölüm acıdır ama gerçekten evlat acısı çok acı ve, ve Mevlam hiçbir anne babaya böyle bir acı yaşatmasın. Rabbimiz bizi evlatlarımızla, mallarımızla, canlarımızla sınıyor. Biz bu bilinçle inşallah Rabbim sabrını da veriyor, yardım ediyor. Ben bu vesileyle tüm ölmüşlerimize, aile büyüklerimize, Muhammed Ali evladıma, canpareme rahmet ediyorum.
Oğlunun kaza geçirdiği anlarda AK Parti Bartın Milletvekili Yusuf Aldatmaz ile birlikte siyasi bir program için Bartın Ulus ilçesine doğru hareket ettiklerini anlatan İl Başkanı Yaşar Arslan şöyle konuştu.
Geçen sene yirmi Ağustos akşamı malum siyaseten programlarımız vardı. Ulus ilçemize intikal ediyoruz. Milletvekili Yusuf Aldatmaz Bey ile beraber.
Ulus ilçemize az bir zaman kalmıştı. Birkaç kilometre girmek üzereyken tabii trafik kazası olarak haber aldık. Sonra işte hemen döndük geriye. Devrek'te malum. Ee, orada bir kaza vuku buldu. Ve oradan işte ağır yaralı olarak e, Devrek Hastanesi'ne, Devrek Devlet Hastanesi akabinde Zonguldak Devlet Hastanesi'ne e, sevk olundu. E, orada da ameliyat alınmıştı ama bütün çabalara rağmen maalesef evladımızı kaybettik.
Aynı kazada oğlunun samimi arkadaşı Gökhan Katıoğlu'nun da ağır yaralandığı ve kazadan doksan iki gün sonra öldüğünü kaydeden Arslan şunları söyledi.
Tabii ki sadece benim evladım değil, bir evladımız daha vardı, Gökhan Katoğlu evladımız. Onun çok can dostuydu, samimi bir arkadaşıydı. Gerçekten hayatın tüm evreni beraber paylaştılar. Acıları, sevinçleri beraber yaşıyorlardı. Ee, o kazada o da ağır yaralanmıştı. Yaklaşık üç ay gibi süre doksan bir doksan iki gün Zonguldak Devlet Hastanesi yoğun bakımda kaldıktan sonra da o da yirmi iki Kasım'da rahmetli olmuştu. Rabbim Gökhan evladıma rahmet eylesin inşallah.
Muhammed Ali'nin insani yönden çok sevilen ve dini veciplerini yerine getiren bir olduğunu anlatan Arslan şöyle konuştu.
Tabii biz olayın e, o zamanki şeyi çok önemli bir şeyler olmadığı e, ilk gelen bilgilerdi. Tabii ki bir şeydi yani, tarifi yok yani. E, bir an için ne derler tabiri caizse dünya tersine döndü yani. Ama dediğim gibi Rabbim sonuçta insanız. Her türlü yaşadıklarımız ve yaşayacaklarımız bizim için imtihan vesilesi. E, bu bilinçli olmasa gerçekten e, çok zor bir süreçti. Ama ben bu süreçte o günden bugüne kadar gerek oğlumun acı haberini aldığınız zaman kaza haberini, vefat haberinden sonraki süreçte dahi her daim yanımızda olan tüm dostlarımıza e, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Oğlunun iki bin on altı yılında hac vazifesini yaptığını da kaydeden Arslan, sürecin ise maceralı olduğunu anlattı. Arslan sözlerini şöyle devam etti.
Gerçekten evladım bana güzel bir miras bıraktı. Allah razı olsun. Hiçbir şekilde bugüne kadar onunla ilgili olumsuz hiçbir şey duymadım. Herkes iyiliğini, güzelliğini konuştu. Herkese o da karınca karınca yardımcı olmaya çalışırdı. Herkes de barışık bir evladımızdı. iki bin on altıda evlendirmiştik. İyi bir aile babası, dini vecibelerine getiren iyi bir Müslümandı. Yani bütün İslam hasretini taşıyordu. Hacca gitmesi de aslında çok macera olmuştu. iki bin on altı yılında yazıldığı zaman haberimiz yoktu. Kendisi bir karar almış. Gittiği zaman da çok meşakkatli bir süreç yaşadı. Kaydolurken galiba küçük bir harf hatası yapılmış. Son güne kadar uğraştı ve mücadele etti. Rabbim de ona hac vazifeni yapmayı nasip etti. Çok mücadele etti yani onunla ilgili. Normalde çıkmamıştı. Yedeklerden gitmişti hacca.
E, o meyanda da özel şirkete ile gitmeyi tercih ediyor. Orada da bir harf hatası yapılmış tercih yapılırken. Ben baba ben dedi bir şekilde bunu ziyaret edebilirsem mutlaka gideceğim. Oğlum dedim sen ne yapman gerekiyor yap. Hatta artık son bir şeydi. Biraz tabiri caizse o gün grup başkanı ekibimize söylemiştik. Yani nasıl çözeriz bu şeydi. O zamanki müftümüz de çok yardımcı olmuştu. Bu işin çözümü yok dediler. Sabah namazı kıldı kalktı gitti. Er, bir cuma günüydü. O ben dedi iş hallettim. Nasıl hallettin oğlum? Orada gidiyor işte bir görevli arkadaş. Hac şeyde, e, Hac Daire Başkanlığı'na. Çözdü ve o zaman hac etmek nasip olmuştu. Rabbim e, ona hac yaparak e, emaneti teslim etmeyi Rabbimize nasip etti. İnşallah e, bütün yaptığı güzel ameller yevmil kıyamette ve kabir hayatında yoldaş olur.
İl Başkanı Yaşar Arslan'ın oğlunun kaza ve vefat haberini aldığının yanında bulunan AK Parti Bartın Milletvekili Yusuf Aldatmaz, Muhammed Ali'nin cenaze merasiminin ardından seneye devresinde okunan mevlidde de Arslan'ı yalnız bırakmadı. Kaza gecesi hatırlatmak istenmeyecek kadar kötü bir gün olduğunu anlatan Milletvekili Aldatmaz şöyle konuştu.
Bir sene evvel elin bir kaza sonucu e, il başkanımızın oğlu rahmetli olmuştu. Onun seneyi devresinde mevlüt için bir araya geldik. Allah kabul etsin. Kılınan namazları, yapılan duaları Allah kabul etsin. Ee, Muhammed kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah bir daha böyle kötü olaylarla bir daha karşılaşmayız. O gün, o gün hatırlamak istemediğim bir gündü.
Şey, anlatır mısın?
Ee, beraber Ulus'a gidiyorduk il başkanımızla beraber. Ulus'ta bir etkinliğe gidiyorduk. Ee, yolda telefon geldi. Döndük. Devreye e, gitmeye çalıştık. Sonra e, Muhammed kardeşimizi Zonguldak'a sevk etmişler. Zonguldak'a gittik ama orada e, bütün müdahalelere rağmen Muhammed'i kaybettik. Kötü bir gündü. Bir daha o günleri Allah bizlere yaşatmasın. Muhammed kardeşimize, ailesine, çocuklarına Allah sabırlar versin.
أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا ربنا يعلم إنا.